Sırada üçüncü soru var.
Teşekkür ederim.
Sesli bir soru.
Hı hı.
Önce dinleyeceğiz.
Tamam.
Şimdi beyazlara fili koydum. otuz bir tane fil, otuz bir tane at var. Birer şahla bakalım kim daha önce mat edecek veya berabere mi bitecek oyun, onu göreceğiz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Kim Milyoner Olmak İster'de bu soru çıktı ve ben de size bu serinin dördüncü videosuyla merhaba diyorum. Bu seri biraz fantastik bir seri. O yüzden eleştirecek arkadaşlara da sesleniyorum. Normalde biz maç yayınları veya analizler yapıyoruz. Bu birazcık kişisel bir fantazi ve YouTube'un tadını çıkarmak. Umarım e, beni bu şekilde eleştirirsiniz diyorum ve bu arada Mustafa Tör'ün, liseden sınıf arkadaşım Mustafa Tör'üne çok teşekkür ediyorum ki e, böyle bir videodan beni haberdar etmişti. Biliyorsunuz İspanyol kanalı da bunu yapıyormuş ve biz de e, bunu kendi kanalımızda uygulamak istedik ve ben bunu birazcık daha farklı yapmak istiyorum. Çünkü önceki at fil videosunda filin birazcık avantajlı olduğunu gördük çünkü uzak mesafeye bakabiliyordu. Bu sefer dedim ki atları birazcık öne alayım. Gördüğünüz gibi atları bir sıra öne almış oldum ve e, fili de buraya koydum ki orada çok fazla e, hani atın ulaşamadığı yer olmasın diye. Bakalım şimdi gerçekten belki de at mı fil mi hangisi değerli göreceğiz. Ayrıca atlar bu sefer beyaz başlıyor. Tamamen avantajı ata verdim. Bakalım ne olacak ve en önemli noktalardan bir tanesi geçtiğimiz videonun altına gelmişti çok akıllıca. Eğer siz diyor aynı renkteki filleri alırsanız bu sefer sadece siyah fil kalırsa oyunda mat olmayacak. Filler mat edemeyecek. Ben de bu mantıkla Stockfish'e karşı oynadım. Yani Stockfish yardımlı Stockfish'e karşı oynadım. Bakalım atlar burada fillere karşı neler yapacak. Beyaz filleri almaya çalışıyorum çünkü siyah şah beyazda ve böylelikle anlıyoruz ki on beş tane beyaz fil var. Beyazda olan fil var ve on altı tane siyahta olan fil var ve o on beş fili hemen bitirmeye çalışıyoruz. At çarpı E altı, fil çarpı E altı ve at çarpı E altıdan sonra bu sefer Stockfish akıllanıyor ve diyor ki tamam sen benim diyor beyaz taş, beyazda olan taşlarımı alıyorsun, fillerimi alıyorsun ama benim de isteğim siyahtaki filimi feda etmek. Ve burada Stockfish fil F iki oynuyor ve sizi buradaki siyah fili değişmeye zorluyor ve eşit sayıda, eşit miktarda beyaz fil, siyah fil bırakacak. At F iki, fil F iki, at F iki ve şimdi fil D iki. Gördüğünüz gibi siyah taşları hemen feda ediyor. At çarpı D iki ve şimdi burada fil çarpı E beş alınmış.
At çarpı C altı, fil çarpı E altı, at çarpı E altı, fil D iki, at D iki ve şimdi de fil çarpı B beş oynandı ve at çarpı B üç. Beyaz taşları almaya çalışıyoruz fakat e, taşlarımız bu sefer beyazda kaldığı için bir daha beyaz taşları alabilmek için belki e, atımızı tekrardan manevra etmemiz gerekiyor. O zaman da hamle kaybediyoruz. Hangisi daha iyi? Tabii ki birazcık tartışmak lazım ama Stockfish'in önerilerinden seçtim. O yüzden e, burada hemen hemen bilgisayar bilgisayara karşı oynuyor gibi bir şey. Fil çarpı E altı, at çarpı E altı ve fil çarpı E dörtten sonra şimdi at C yedi şah alınmış. Artık bu sefer Stockfish birazcık da e, siyah filin al-, alınması gerektiğini söylüyor. Çünkü böylelikle e, bazı taşlarınızı artık siyaha aktarabiliyorsunuz. Çünkü hepsi beyazda kaldı ve artık alınacak belki de beyaz fil kalmayacak ortada. Çünkü atınız isteyemiyor. Fil çarpı C yedi, at çarpı C yedi, fil çarpı C yedi, at çarpı F altı ve şimdi fil çarpı F altıdan sonra at çarpı F üç alınmış. Fil C iki ve şimdi at çarpı H üç. Fil F beş ve at F beşin devamında şimdi fil F beşten sonra at E beş, fil C altı ve at A C altı. Dikkat ederseniz atların birazcık daha oyuna girdiğini ve sadece arka, e, taraflarda kalmadığını görüyoruz. Çünkü bu çok önemli. Atlar ne kadar merkezde olursa o kadar avantajlı beyazlar için burada. Fil çarpı C altı, at çarpı C altı ve fil çarpı C altının ardından at çarpı F altı alınmış. Fil çarpı F altıya at çarpı A üç, fil çarpı A üç ve at F dört. İşte gördüğünüz gibi artık at bir taş almadı, alamadı ve böylelikle şimdi aslında hamle kaybettiğini görüyoruz. Fil çarpı F dört, belki de burada aslında şey diyebiliriz. Burada siyah beyaz olayları, e, fil tarafına geçti. Filler beyaz oldu diyebiliriz belki de, çünkü hamle kaybedildi. At çarpı F dört, fil H dört ve at C dörtten sonra fil F dört alınmış ve şimdi at F dörtten sonra fil F iki şah ve şah E ikiye gidiyor. Fil A altı, at D iki ve fil çarpı A dörtten sonra at çarpı A dört ve fil B beş, şimdi şah F üç. Bakıyoruz, üç tane beyazda fil kaldı ve dört tane de siyahta fil kaldı. Yani anlıyoruz ki aslında hafif hafif kayba doğru belki yaklaşıyoruz. Çünkü elimizde olan altı tane ata karşılık yedi tane fil. Bakalım neler olacak. Fil çarpı C dört, at çarpı C dört ve fil çarpı C dörtten sonra bir at daha kayboldu ve şu an altı file dört as oynanıyor. Şah G iki, fil, fil E dört şah, şah H üç ve fil B beşin ardından artık bu manevralar sonunda bu atın da, e, ayaklarının kısıtlı olduğunu görüyoruz ve atlar çok fazla bir yere gitmiyor. At B altı oynamış.
Fil C altı önemsemiyor, o atı almak istemiyor çünkü burada bir mat atağı var. Ve at D beşin ardından fil F beş şah, şah H iki, fil B altı, at A B dört ve fil çarpı B dördün ardından at E iki. Bunları niye işte burada, e, at B dört almadınız diye, e, çok fazla bakmamak lazım. Çünkü burada amaç matı geciktirmeye çalışmak. Çünkü artık burada fillerin matı var. Fil çarpı D beş, at B dört. O, oraları kapatmaya çalışıyor beyaz kareleri bir şekilde. Fil C yedi, şah G bir, fil çarpı F dört ve gördüğünüz gibi altı file tek şah kaldı. Şah F bire gidiyor. Fil D üç ve şah G birin ardından fil C beş. İşte fillerin gücünü burada görmüş oluyoruz. Her ne kadar atı merkeze de koymaya çalışsak filler bu konumda da kazandı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Tekrardan böyle videoları istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basarak bu seriye destek olun diyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.